Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Hep aynı.
Ya şimdi şöyle bir şey. Bu açık arttırmada hani şey yaptın. Biraz jest falan yaptım. <laughs> Bir önce o oyunda da kaybettim bir de. Üzüldüm açıkçası hani şey yaptım.
Ben biliyorum havuzuma geldin.
Evet. Aynen öyle ama
O an ama sinirlerim biraz gitmişti. Yani senin olduğunu bile fark etmemiştim.
evet evet biliyorum gördüm. Zaten bütün oyunlarda öylesin.
Ha, sağ ol.
<laughs> Onun da farkındayım. Şey yani senin için bir sakıncası var mı yok mu o konuda? Tabii bir de Survivor'dayız sonuçta hani bir şeyin içindeyiz. İnsan böyle hani duygusal bir şey de yaşıyor kendi içinde ne bileyim farklı hani normal hayatından çok farklı burası. Bilmiyorum anladın mı?
Ee,
Yani sen ne düşünüyorsun, ne şey yapıyorsun hiçbir şekilde.
yani teşekkür ederim her şey için de.
Hayır zaten şey arkadaş aynen öyle hiç.
Yani arkadaş olarak yani
O yüzden zaten konuşalım istedim.
cheesecake'i verdiğin için sağ ol. Yine teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek. O yüzden şey normal yarışalım sadece.
Öyle zaten düşünüyorum yani öyle bir şey yok yani.
<laughs> Aynen. Tabii tabii aynen.
Herkese Ersin abi nasıl görüyorsan sen de öylesin, Mert abi de öyle. Yani herkes eşit.
Tamam. Sıkıntı yok anlaştık.
Tamam.